Güzel bir yarış oldu. Uzun sürdü gerçekten. Beklediğimizden biraz daha uzun sürdü. Biz pazar akşamı finish vermeyi düşünüyorduk ama e, hava koşulları birazcık bizi zorladı. Çok kaldık Marmara Denizi'nde. O yüzden e, pazartesi öğlene doğru, yani sabah finish verdik. Güzeldi, yorucuydu ama çok güzel bir organizasyon ve yarış oldu.
Anlıyorum ki ilk kez e, bu yarışa katıldınız.
Ee, yok, benim büyük yarışa, güney yarışına katılım altıncı ve yedinci defa oluyor ama Bodrum etabını yapışım ilk defa. İstanbul'dan direkt Bodrum etabını yapışım ilk defa oldu.
O zaman hemen şöyle bir soru sormak isterim. Üç gün boyunca denizdeyken başınıza gelen en ilginç olay neydi aklınızda kalan?
Ee, yani bumbamız kırıldı. Ana yelkeni bağlayan yatay direğimiz komple ortadan ikiye ayrıldı. Gerçekten çok büyük bir fiyaskoydu bizim, yani facia oldu. Ama ekip olarak tamamen atlattık bunu ve yenisini tekrar yani onarıp bir şekilde gönderip bağlayarak büyük bir <laughs> kazadan da kurtulduk ve yarışa devam ettik. Neredeyse bırakacak aşamaya geliyorduk yarışı ama o Furni kanalını geçerek, sert koşullarını geçerek devam ettik. Başardık ve üçüncülüğü elde ettik. Evet evet, ikinci sene hiçbirimize görüşmek üzere.
Seneye görüşmek üzere yarışta.
Teşekkür ederiz. İnşallah. İnşallah aynı yerde aynı zamanda görüşmek üzere.